Başla.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber traktör nasıl sürülür videosu çekeceğiz kardeşimle beraber.
Bu şimdi fren. Frene basıyoruz. Ondan sonra debriyajı çekiyoruz.
Onur debriyaja bas.
Ondan sonra vitesi çek atıyorsunuz. Gaza da basıyorsunuz.
Bas.
Ondan sonra vites atarken gene fren, gene debriyaj. Vites atıyoruz. Attı. Gaza basıyoruz. Böyle sallıyoruz arabayı. Ondan sonra sağa gideceksek bu.
Bu ne ya?
Sola gideceksek bu. Bakın burada da tuşlarımız var. Tuşları şöyle çık çık ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle ama tuşları kırmışlar.
Ha.
Buradan araba çalışıyor. Buna basıyor diye çalışıyor.
Mesela ben şimdi sağa döneceğim.
Bu da
Bak. Arkadaşlar bu kırıldı da.
acil fren. Bu da aracın buraya koyuyorsunuz bunu. Diye çekiyorsunuz. Bu da ışık ayarları. Şimdi Ege beni göstersin ben nasıl süreceğim. Tutayım.
Şu an
Şimdi frene basıyoruz. Frene bastık mı? Debriyajı da çekiyoruz. Debriyaj. Açıyoruz vitesi. Gaza bir basıyoruz. Bu da şöyle yönümüzü istediğimiz yere çevirebiliyoruz.
suya doldu şu an ben.
Aa, arkaya gidiyor. Hadi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.